Hamdi hayırlı günler.
Biraz konuşabilir miyiz? İşte böyle.
Hamdi sen Zeliş'i almazsan sosyal hizmetler gelip alacak. Oradan da bir aile bulmaya çalışacaklar.
Zeliş Fatma'nın yadigarıdır. Gönül isterdi ki Zeliş'e ben sahip çıkayım. Ama halimiz ortada. O Deyus Fatma'yı bizden aldı. Aha bu çocukla bir başıma kaldım. Ne yaparım, nasıl geçinirim? Şaşırdım kaldım. Yani bir boğaza daha bakacak durumumuz yok. Allah affetsin.
Hamdi bak kardeşim. Önemli olan Zeliş'in burada kardeşiyle sıcak bir yuvada olması.
Biz zaten maddi olarak elimizden gelen desteği vereceğiz. Yalnız bırakmayacağız sizi.
Sizin sözünüze karnımız tok. Kusura kalmayın. Hani Fatma'ya bir şey olmayacaktı, ha? Hani kollayacaktınız onu? Ne oldu? Ha? Size güvendi, ortalığa çıktı. Sonra da o herifin kurbanı oldu. Oldu mu? Ha? Oldu mu?
Biz çok üzgünüz. En az sizin kadar üzgünüz. Ama elimizden gelen her şeyi yapacağız, inanın.
Siz Zeliş'e başka bir yuva bulun. Benim derdim bana yeter zaten. Başka da bir yardım istemem sizden.
Cem ne var aklında?
Hiçbir şey yok.
Peki belki de Zeliş'i sen alsan, koruyucu aile diye bir şey var.
Ya Yelda bu benim aklıma gelmedi mi sanıyorsun? Ama yapamam.
Neden?
Yelda elime attığım her yeri kurutuyorum. Kimseye bir faydam yok benim.
O zaman pek bir seçenek kalmıyor. Zeliş'i sosyal hizmetler alacak.
Bir seçenek daha var.
Nereye?
Sen hastaneye git. Ondan sonra konuşalım. Tamam mı?
Başın göğerdi mi Arif? Ha? Zeliş'i anasız bıraktın. Aldın mı intikamını?
Hak etti doktor. Her günahın bir bedeli vardır.
Ulan sana mı kaldı o bedeli ödetmek? Allah mısın lan sen?
Cezamı çekiyorum işte. Daha ne istiyorsun doktor?
Zeliş'in başka akrabası var mı?
Yok.
Amcası, dayısı, dedesi başka kimse yok mu? Arif! Sen bana annesi de yok demiştin. Doğruyu söyle.
Yok dedim ya.
Allah seni bildiği gibi yapsın Arif.
Fatma öyle cansız yere düşünce çok pişman oldum. Ama çok geçti. Bize öyle öğrettiler doktor. Namus her şeyden önce gelir dediler. Tetiği çektiğim an, işte o an nasıl bir halt ettiğimi anladım. Bu zindan bir şey değil doktor. Geceleri rüyama giren Fatma'nın yüzü var ya. Benim asıl zindanım olur bundan kendi.